Ve Dünya Fenerbahçeliler Günü'nün ilk icraatı geldi. Yönetim Rodrigo Becao transferi için görüşmelere başladığını KAP'a bildirdi. Öte yandan Zaha'da da yepyeni bir gelişme meydana geldi. Ama önce beğen butonuna basmayı unutmuyoruz ve başlıyoruz. Defansın göbeğini değiştirmek için harekete geçen ve bu bağlamda ilk olarak Djiku'yu kadrosuna katan Fenerbahçe, geçtiğimiz yaz transfer döneminden beri sarı lacivertli forma altında görmek istenen Becao da mutlu sona ulaştı. Öyle ki Becao bu akşam 23:45 sularında İstanbul'a gelecek. Ali Koç yönetimi kontratının son senesindeki oyuncu için Udinese'ye 9 milyon euro ödeyecek. Brezilyalı savunmacı 1.8 milyon euro garanti ücret üzerinden tam 4 yıllık imza atacak. Rodrigo Becao Fenerbahçe'de savunmanın sigortası olacak. Başarılı teknik adam sambacının yanına ise Alexander Djiku'yu monte edecek. Bu iki isim savunmanın vazgeçilmezi olacak. Şüphesiz Ali Koç, İsmail Kartal'ın şampiyon olabilmesi için gerekli tüm isimleri bir bir İstanbul'a indiriyor. Bu arada Zaha artık nazını fazlasıyla abarttı. Fenerbahçe yönetimi bu transferin gerçekleşmesi için gerekli tüm hazırlıklarını tamamladı. Zaha'nın gelmesi için evrak, uçak ve para işlemleri hazır. Sadece ama sadece Zaha'nın kararı bekleniyor. Crystal Palace, Fenerbahçe ve Suudi kulüpleri başta olmak üzere Wilfried Zaha ile kontak kuran tüm takımlar fil dişi sahilli oyuncunun süreci uzatmasından, sık sık taleplerinin değişmesinden ve kararını bir türlü tam olarak net bir şekilde verememesinden ötürü ciddi şekilde rahatsız. Umarız Zaha Fenerbahçeli taraftarlar için ikinci bir Ben Arfa vakası olmaz.